Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Şefiallah, Ya Nebiallah, Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Canım kurban olsun senin yolun.
Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, basınımızın kıymetli mensupları, Peygamber Efendimiz'e gönül vermiş çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili öğrenci arkadaşlarım. BEŞİKDÜZÜ AHMET GÜN ANADOLU İMAM HATİP LİSESİ ve Beşikdüzü İmam Hatip Ortaokulu olarak hazırlamış olduğumuz Kutlu Doğum programımıza hepiniz hoş geldiniz.
İnnellezîne kâlû Rabbunallâhu thumme istekâmû tetenezzelü aleyhimul melâike.
Arşın kubbelerine adı nurla yazılan, ismi semada Ahmet, yerde Muhammed olan, yedi katlı göklerde hak cemalini bulan, evvel ahir yolcusu ya Hazreti Muhammed. Sağanak nur yağmurları inerken yedi kattan, o gece sendin gelen ezel kadar uzaktan. Melekler her zerreye müjde verirken haktan, o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Ben seni görmeden sevdim. Yorgun gecelerde titreyen, bir yanı yetim, bir yanı öksüz yüreğimle sevdim seni. Ey gönül bahçemde büyüttüğüm nazlı çiçek! Ey sevdamın adı, aşkın gerçek anlamı. Bu hasret, bu gurbet, söyle, söyle ne zaman bitecek?
İlim öğrenmek kadın, erkek, bütün Müslümanlara farzdır.
Cennet anaların ayakları altındadır.
Hiçbir kimse kendi elinin emeğiyle kazandığından daha hayırlı bir lokma asla yiyemez.
Senden daha güzel üstünü yoktur Medine gülü, Muhammed Medine gülü, Medine gülü, ümmetin solmayan gülü, salatı selam olsun sana ey peygamber, ey yüce Resul.
Evet sayın seyirciler, İmam Hatip TV ekranlarına hoş geldiniz. Bugün konumuz kutlu doğum. İndik sokağa ve mikrofonu halkımıza uzattık. İlk olarak bu iki genç arkadaşımızdan başlayalım. Kutlu doğum haftası ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Aa, hangi yarışmadan geliyorsunuz? Benim favorim Tarkan.
Ay Floş, hangi ünlü ne giymiş, tarz olmuş mu yarışması değil bu. Başka bir şey soruyor.
Kutlu doğum arkadaşlar. Kutlu doğum haftası ile ilgili görüşlerinizi almak istedim.
He, doğum falan erken yani, anlıyor musun? Daha böyle hayat yaşamak lazım. Vitrinlere bakalım, mağazaları gezelim, Face, WhatsApp takılalım ya.
Kutlu doğum dedim ben.
Ay bak hala doğmak falan diyor ya. Relax ol. Ben sana life diyorum. Hayat biraz power yani. Anladın mı? Enjoy, okay?
Arkadaşlar konuyu bir türlü kutlu doğuma getiremedik.
Ay ne banalsin sen ya. Uçmuş bu.
Yürü gidelim Floş.
Kutlu doğum mu dediniz?
Evet, ondan bahsediyorum.
Bana dedem bu hafta peygamberimizin doğumunu kutladığımızı anlattı. Onun alemlere rahmet olarak gönderildiğini, yeryüzündeki her şeyin onun hürmetine yaratıldığını anlattı. Biliyor musunuz, sevgili peygamberimizin bizleri şereflendirdiği bu hafta birçok etkinlik yapılıyor. Annem de beni kutlu doğumun anlatıldığı konferansa bekliyor. İsterseniz siz de gelebilirsiniz.
Ay Aysel, gidip kutlu doğumun ne anlama geldiğini öğrenelim.
Aferin sana küçük hanım. Bundan senden öğreneceği çok şey var. Evet. Evet sayın seyirciler. Şimdi de bu sportman arkadaşıma soralım. Kardeşim bir saniye. Kutlu doğum haftası ile ilgili görüşlerini alabilir miyiz?
Şimdi abicim, bu hafta kutlu bir doğu seferimiz var. İş saat zor. Doğu şartları ayrı bir zor. Karkış kıyamet. Ama hedef 3 puan.
Hayda, bu da lige karıştırdı.
Aynen abi, lig karıştı. Ne zaman yolunda gitmiyor zaten. Hakemlerle uğraşıp duruyoruz. Paraya karşı emeğin verdiği bir savaş bu.
Ne savaşı, ne hakemi. Karışan sensin kardeşim.
Aynen abi, karşı çıkan benim. 4 forvetle oynuyoruz. Artık çift forvete dönmemiz lazım.
Ben sana kutlu doğum diyorum, sen bana forvet diyorsun.
Sakin ol kanka ya. Abi, Peygamberimizin doğumundan bahsediyor. Bu hafta onun doğumunu kutluyoruz. Salavatlar getirip sünnetlerini hatırlatarak onun yeryüzünü nurlandırmasını şükür ediyoruz.
Kanka, onun peygamberimizle mi ilgiliymiş kutlu doğumlar?
Evet sayın seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bu genç kardeşimize soralım.
Yorumlu sorulara cevap veremem. Ben sayısaldan giriyorum.
Nasıl sayısal?
Sayısal sayılar abi. Kendilerinden başka sayılara veremeyen sayılar.
Ne sayısı bu?
Pi sayısı abi. 3,14 olup sabit sayıdır.
Kendine gel kardeşim.
Şeker enzimleri endoplazmik retikulum kaslarını uyararak Üzerinin büyüklüğü ile bölünmesi.
Lan lanet, seni Allah Allah sinirlendirme insanı.
Bölenin bölümüyle çıkanın çıkartılmama ilişkisi determinant yardımıyla çözülebileceği gibi.
Darlanıyorum Remzi. Şu işe bak Remzi. Çocuğa dersten başlayıp şey öğretmemişler. Tövbe yarabbi. Evet sayın seyirciler. Şimdi de bu genç arkadaşımıza soralım. Kardeşim bir saniye. Kutlu doğum haftası ile ilgili görüşlerini alabilir miyiz?
Şimdi tabii alabilirsiniz ama döviz çabasının çapraz kuruna orta vadede dikkat etmek lazım.
Siz soruya dikkat etmediniz galiba beyefendi.
Evet, tabii borulara da dikkat etmek lazım. Borsada borunun tavan yapması her an mümkün. Ayrıca bu dönemlerde yatırımlara dikkat etmek gerek. Dolar sürekli yükselişte. Altın ister.
Baba, anne peygamberimizin doğumundan bahsediyor.
Aferin, aynen ondan bahsediyorum. Sen nereden öğrendin?
Annem anlattı. Birlikte peygamberimiz için Kur'an-ı Kerim okuyup salavatlar getirdik.
Aferin sana.
Oğlundan öğreneceklerim var galiba beyefendi.
Kesinlikle.
Demek ki peygamber.
Şu işe bak Remzi. Ufacık çocuk adama kutlu doğum öğretti değil mi?
Evladım ne bu sinir?
Kutlu doğum haftası ile ilgili program yapalım dedik.
Maşallah ne güzel.
Güzel ama öylesi çıktı ki sinirlenmeme geldi değil.
Bak evladım, bir gün bir adam alemleri şereflendiren Fahri Kainat Efendimiz'e gelir ve Ya Resulallah, bana hayatıma uygulayacağım birkaç kelime öğüt ver der. Bunun üzerine Peygamberimiz hiçbir şeyi kızma buyurur. O yüzden sen de kızma evladım. Gençlerimiz artık Efendi Efendisi'ni okumaya, onu öğrenmeye başladılar. Artık İslam müjdecimiz Efendimizin alemlere rahmet olduğunu herkes biliyor. Onun doğumuyla karanlıklar aydınlandı. Haydi evladım, namaza gidelim de sonra konuşuruz.
Remzi topla aleti namaza gidelim.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çarem, dertlerime gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çarem, dertlerime gül Ahmet'im.
O gün Peygamberimiz kendisini dinlemek için mescide gelen o çocuğu görememiş. Bir üzüntüsü olduğunu anlamıştı. Derken çocuğun kapısı çalınmış, gelen Peygamberimiz çocuğa gülümsemiş ve üzgün olduğunu duydum. Kuşun ölmüş, başın sağ olsun demiş. Allah'ım, sevgili Peygamberimin hayatta olduğu zamanlarda yaşamıyorum ama o çocuk kadar seviyorum onu. Dualarımı kabul et Allah'ım. Sevgili Peygamberimle cennet bahçelerinde buluşayım. O kapıma gelmesin, ben onun kapısını çalayım.
Hira'nın gülü. Bir çiçek kök veriyor toprağına, tutunuyor
Günden güne dallarıyla olmuyor. Daha boy vermeden yolup atıyorlar onu kötü bahçıvanlar. Sonra bir diğeri yükseltiyor başını, kopartıyorlar onu. Bir diğeri umutla tutunuyor toprağa. Diğerlerinden farklı olduğunu düşündüğü için daha bir sarılıyor yaşamaya. O da çiçek açacağı vakit kurtaramıyor kendisini. Kimisi güneşe dönmeyi bilmiyor, kimisi de suya ihtiyacı olmadığını iddia ediyor.
BEŞİKDÜZÜ AHMET GÜN ANADOLU İmam Hatip Lisesi ve Beşikdüzü İmam Hatip Ortaokulu olarak hazırladığımız programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ederiz.